Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir videoyla daha karşınızdayız. Bugün Daddy Long Legs'i koşturacağız arkadaşlar.
Huggy Wuggy değil mi bu?
Huggy Wuggy ama biraz daha bacakları uzun. Ben bunun baba olduğunu düşünüyorum ve zaten yüzünü görmüyoruz.
Selami abi.
Efendim.
Huggy Wuggy'nin de bacakları kısa mı?
Kardeşim bu babası. Yüzünü gördün mü?
Sen gördün mü?
Hayır, sen şu an yüzünü gördün mü?
Hayır.
O zaman artistik yapma. Arkadaşlar video bin like atmayı unutmayın.
Sen gördün mü? Sen gördün mü?
Hepinize teşekkür ederim.
Sen gördün mü?
Kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Kanala abone olanlara pisicik diyoruz. Güzel kedi diyoruz. Çünkü yüz bin abone olmamız gerekiyor arkadaşlar. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum.
Arkadaşlar, Selami abimin plaketi için lütfen abone olun.
Hadi hadi. Aa, şişko yapacağım. Şişko. <laughs> Şişko değil long legs.
Şişko patates, yarım kilo domates.
Aa, Poppy ile savaşacağız.
Oo.
Poppy ile dövüşeceğiz. Aa!
Adam o.
Allah'a emanet ol kardeşim.
Aa.
Nasıl dövdüm ama? Nasıl patakladım ama? Var ya Selami kasını kullandı.
Selami abi ben oynayabilir miyim? Ne olur. Ne olur.
Kankacım tamam, sen de oynayacaksın. Tamam kardeşim, rahat takıl.
Ne olur. Ne olur.
İstersen sen bunu kendi kanalına da çekebilirsin bu arada. Ha tamam.
Doğru, haklısın.
<laughs> Allah ben seç diyor.
<laughs>
Ha, uçuyoruz. Selami uçuyor. Hop hop, spor yapacağız, spor yapacağız.
Hayır, spor yapma.
Az önce çok kilo aldık, şimdi spor yapacağım. Ah, kaslı oldum. Bakayım, gel bakalım, daha kim istiyorsun? Joker kardeşim.
Joker!
Joker kardeş. Al bakalım.
Şamarlayacağız. Böyle böyle şamarlayacağız.
Joker'i şamarladım arkadaşlar. Onu ta öteki tarafa yolluyorum. Allah. Kankacım kendine dikkat et.
Rekor.
Rekor kırdım.
Bir, bir rekor.
<laughs> Efsane oynamadım mı?
<laughs>
Tabii ki efsane çünkü Selami oynadı arkadaşlar.
Ah be, keşke bu adamki gibi kaslarım olsaydı var ya.
Kaç param oldu? elli iki. elli iki param oldu. Ben şimdi bunu harcayacağım.
Let's play diyor.
Aa!
Oha.
Bunlar ne be?
Arkadaşlar merak etmeyin, ben bunu net çekerim.
<laughs> Tamam, sen bu taraflarını çekersin. <laughs> Ben buralarını oynamak istiyorum.
<laughs> Güç arttır, güç.
Hop. Bir de buradan. Şimdi bunlar ne işe yarıyor? Bunlar beni kaslandırıyor. Allah kaslandı.
Aa, evet.
Aa, ne oluyor be? Ha tamam.
O seni zıplatıyor.
Şu an kas yapıyorum.
Kas.
Şu da bana kas yaptıracak. Birazdan
Sağdaki sana kas yaptıracak.
aynen birazdan şey yapacağım. Ee, kilo aldıracağım. <laughs> Ayı gibi yaptıracağım.
<laughs>
Sen şimdi bir şunu bir tokatlar mısın kardeşim? Of! Yumruğu gördün mü? Yumruğu kes.
Ama aşağı doğru vurmadı mı?
Biraz saçma oldu değil mi? Aşağı doğru vurduk ve yukarı doğru uçtu ve rekor kırdım kardeşim.
Evet.
on altıya geldim. Selam yine marifetlerini gösteriyor.
<laughs>
Dans. Haydi bakalım dans.
Ne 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 ne.
Bu arada ağzı kocaman bunun.
Evet.
Ne alaka bilmiyorum.
Ağzı ağzı geçen zamanlarımdan ve geçecek olan zamanlarımdan fazla.
Allah. Kocaman obstacle yazıyor. Ben kafayla girdim buna. <laughs> Engel.
Bu arada obstacle ne demek? Hmm.
Hop bak şimdi. Hop. Ah be.
İngilizce kursu işe yaramış Selami abi.
Sleep diyorsun.
Ne?
Nasıl düştüm ya? Aa, kilolu olduğum için düştüm.
Aa, demek ki bu bölümde kilo almamak gerekiyor.
Ama kilolu olmak istiyorum ben, ya da yukarı mı yapmam gerekiyor?
Aga be.
Ya.
Aga be.
Bir de şey yapayım, kilo vereyim bir de. Hop. Aha, zayıf ben. Zayıf değildi long desim. Hop, zayıf oldum. Ben hatta kaslı olacağım. Haktır Allah. Tamam, şimdi slip yapacağım çünkü kilo almamız lazım.
Uy.
Hop, üçünü birden alamadım ya.
Uy. Keşke ben de böyle takla atabilsem be.
Şimdi şimdi bunun üstüne oturacağız. <laughs> Kilomuzla.
<laughs>
Hop. Kankacığım kendine çok dikkat et.
Selami abi, bir kadın e, sevgilisini sarılarak öldürmüş. O kadar kiloluymuş ki.
Ne? Şaka yapıyorsun.
Ben de anlamadım.
No thanks, istemiyorum kardeşim. Bu arada bu gerçek Daddy Long Legs olabilir.
Evet, biz şu an Huggy Wuggy'yiz. Ve yüzünü gördün mü Selami abi? Huggy Wuggy'yiz biz. Heh, ne oldu?
Evet. Evet, tamam tamam, haklı olabilirsin.
Ne oldu?
Haklı olabilirsin ama gerçek bir maç daha kazanırsam gerçek Daddy Long Legs'i göreceğiz.
Ne oldu? Evet.
Allah Allah.
Soldan. Ya ya ne yaptın be?
Allah, hiçbirini alamadım buraya. Aga be. Ha, bütün kilomla şeyi kırdım. Hangisi? Ya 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 kilo verme. Neyse. <laughs> Toparladım durumu kardeşim.
<laughs> Uy.
O son o son burger'ı yemeyecektim. Of. Of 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 Poppy.
İçim yanıyor.
Poppy Allah'a emanet ol kardeşim. Kendine dikkat et, tamam mı? Poppy'yi nasıl fırlattım ama?
Ne yaptın? Poppy'nin canını yaktın.
Çok da umurumda değildi kanka.
Canını yaktın onun.
Çok fazla umurumda değil.
Canını yaktın.
Biraz umurumda. Aha.
Hadi reklam izletecek. Evet.
Aga be.
Bu arada o da Daddy Long Legs değildi.
Daddy Long Legs'i gördün mü hiç?
Hayır.
Eee niye o değildi diyorsun?
Sen gördün mü?
Aga be.
Ah be, demek ki demek ki bu bölümde
Göbüşümüz yetmedi. Bu bölümde biraz kas yapmam gerek. Dalga mı geçiyorsun?
<laughs>
Ha, kilolu olacağız. Bunu yapacağız, bunu alacağız. Değişik şeyler. Ya keşke bir çok karışık aldım ya.
cidden ortaya karışık.
Uçuyoruz. Burada kilo alacağım.
Uçuyor yıldızları müptezel bara...
<laughs> Gerçekten aklımda vardı bu arada. Kilo alıp aşağı düşeceğiz bir de düşündüm. I D to it. Allah!
Yapma. <laughs>
Ah be. Ya çok beyin isteyen bir oyun. Ben, onun için bende kastı biraz.
Haklısın Selami abi.
Hadi benle dalga geç de yumruk ye.
Ortaya karışık <laughs> yapmasaydın yine.
Olsun kardeşim, ne alırsak kârdır. <laughs> Hepsini aldı.
Uçuyor yıldızları müptezel bayan. Harmanı, baba nerede çarşafım?
Oo.
Gördüğüm bu paketler benim dermanım.
Oo. Of. Selami yapıyor bu işi ha. Bak şimdi. Hop hop. Gel de yumruğumun tadına bak kardeşim.
Aa, ha, tamam. <laughs>
Bu arada bayağı büyük duruyor. Bu Hulk'un insan olmuş hali değil mi?
Doğru.
Ve sakal mı yapmış?
Hayır ya, göz kılı o Selami abi.
Şaka yapıyorsun.
<laughs> Gerçekten.
Ay, sakal zannettim. <laughs>
Yalnız o benim tüm tüylerimden uzun.
Harbiden ya, çok saçma sapan olmuş. Aha, başka biri geliyor. Bu da şey olabilir mi? Mommy long legs. Boş mu yaptım? Ben susuyorum. <laughs> Tüm kanatları topla bakalım. Ah be, beleş kanat toplayamadım, çok üzüldüm.
Ee...
Hop, kas tabii ki. Hop hop hop, kilo tabii ki.
<laughs>
Allah. Ega be, aşağı düştük.
Ha, bence e, kırmızı el kas yok, kilo alı veriyor. Mavi el kas veriyor.
Kırmızı el ben Allah. Hop aga be, bir tane aldım.
Yo, kırmızı el de kas veriyormuş.
Biraz kilolu olalım mı?
Hayır.
Aga be. Ya böyle olunca niye bizi en başa gönderiyor? Keşke bir checkpoint falan olsa. Tam bu sefer düzgün oynayacağım. Sinirleniyor musun ben böyle toplayamıyorum kanka ya.
Hepsini topla.
Bu biraz yetenek istiyor biliyor musun?
Eziksin. Eziksin.
<gasps> Allah'ım çıldıracağım. Aşırı sinir bozucu oynamıyor muyum? Ha?
Bir daha ölürsen benim olacak.
Ne, kanal mı?
<laughs> Evet.
Hop.
Bu arada cidden bir daha ölürsen kanal benim olacak.
Selam yapacak bizi. Hop. Tamam. Selam bu işi yapıyor. Tamam dedi. Yani sana tamam demedim. Yanlış anlama.
Tamam dedin bir kere.
Sana tamam demedim.
Tamam dedin.
Sana demedim bunu.
Tamam dedin. Tamam dedin.
<laughs> Yavru kedi.
Tamam dedin.
Kavga ederiz.
Arkadaşlar merak etmeyin.
Hop.
Selami abimin zaten kanalı benimki.
Of. Of, atlayışı izle. Ben bu ne kız gibi çığlık atıyor bu da ya.
<laughs>
Ağlama kardeşim, ağlama. Allah. Allah. Kanka iyi misin kanka? Arkadaşlar yavru kedi kendine gelemedi. Videomuzu sonlandıralım. Bu videomuz kadar da videomuzu beğendiyseniz bol bol like atmayı unutmayın. Tabii ki önce sandık açıyoruz. Ben çapraz açmayı severim sandıkları kardeşim. Hoşçakalın. Ne dedim? Mommy long legs demedim mi? Şey, kisimisi, kisimisi.
Dedim. Kisimisi demedin sen, Mommy Long Legs dedin.
Tamam şimdi diyorum işte kisimisi diye kardeşim.
Kisimisi de değil.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.